Yemek yerken izleyecek video kalmadı hoca. Sen yavaştan medyaya geri dön. Yani teknik direktörlük senin yok içinde. Bitmiş. Yani nasıl bitmiş bilmiyorum. Bazı insanın da biter ya belki de. Bana göre, bana aynen öyle.
Valla çok da gönlü yok bence.
Yani sadece iki transfer dönemi bisiklete binmek gibi bir hırsı var. Beşiktaş'ı yönetmek gibi de bir hırsı yok. Yani ama sen artık o adam değilsin. Bunu kabul etmek istemiyorsun. Senin iki transfer dönemiyle toplarım diye, diye düşündüğün şey, iki transfer dönemi de yani elin yabancılarına verdiğiniz transfer dönemlerini bir iki tane de ben oynayayım bu oyuncakla isyanından başka bir şey değil. Bir iki dönemde ben bineyim bisiklete diyorsun. Ben artık bu bisiklete kimse binsin istemiyorum ya. Doğru düzgün bir insan gelsin. Liyakatli, teknik direktörlük tek mesleği olan bir insan gelsin. Ben artık bu bisiklete birileri binsin istemiyorum ya. Yani bir iki transfer dönemi de